Soru cevap programımızın bugünkü konusu yolcu tazminat ve geri dönüş riski. Yolcu olarak yaralanan eş için tazminat ve geri dönüş riskini konuşuyor olacağız konuğumuz Erkan Bey ile. Erkan Bey, seyircimiz diyor ki trafik kazası geçirdim, çok geçmiş olsun. Eşim yanımda yolcu konumundaydı ve yaralandı. Tazminat hakkı doğar mı diye bir soru sormuş. Fakat çevresindekiler tazminat alınca tekrar geri ödeneceğini söylediği için bu haktan yararlanmaya korkmuş. Böyle bir hak var mı ve bununla alakalı ne yapması gerekiyor?
Şimdi böyle bir hakkı var ama öncelikle çevredekilere mesela arkadaşlar oturuyor, muhabbet ediyor. Diyor ki işte böyle böyle bir hakkım var diyor, sigorta şirketinden alacağım diyor. Çevreye sormayın. Bir avukata sorun bu işi. Çünkü çevredekiler alacağınız tazminatı bildiği için bazen çekemiyor. Alma aman sakın baş, başvurma geri gelir diyor. Burada ne yapmak gerekiyor? Tek taraflı bir kazaysa yolcu her zaman para alır. Tek taraflı kazada. Yani şoförde alkol yoksa, ehliyeti varsa, trafik sigortası varsa araç içindeki yolcuların hepsi tazminat alabilir.
Hmm.
Ama tek taraflı kazada diyelim ki her şey tamam. Yani alkol yok, ehliyet var, sigortası var ama araç eşinin üzerine. Tek taraflı kaza, yani aracı süren suçlu.
Hı hı.
Buradaki eşin üzerine olduğu için, yani yanındaki oturan yolcu konumundakinin üzerine olduğu için otomatikman araç suçlu olunca eşi de suçlu oluyor.
Aa.
Sistem böyle aslında. Yani yolcu olanın yaralanması varsa, araç da onun üzerine ise tek taraflı kazacı söylüyorum, para alamaz.
Evet.
Ama diyelim ki bu kişide ehliyet yok. Alkol var.
Tabii ki.
Sigortası var. Pardon, sigortası yok.
Yok. Evet.
Çift taraflı bir kaza oldu. Orada da istediğin kadar sen de alkol olsun, işte ehliyet olmasın, kusur önemli. Kusur karşıdaysa eğer sendeki alkol, ehliyetsizlik, o bu önemli değil.
Aa, alabiliyor.
Hiç, hiç önemli değil o iş. Yani insanların en çok korktuğu şey, hani bende ehliyet yok diyor. Ehliyetsizden ceza yersin. Alkolden ceza yersin. Ama önemli olan trafik kazalarının suç önemli.
Hmm.
Suç karşıda, karşıdaysa sendeki kusurlar, diyelim ki yasaklı madde kullandığın hiç önemli değil. Hatta yani olabildiğin her şeyi kullan. Hiç problem değil. Kusur önemli bu, bu işte. Ee, burada da eşin üzerine, yani yanındakinin üzerine tek taraflı kazalar dediğim gibi tek taraflı kazada yanındaki eşin üzerine değilse araç hiçbir sıkıntı olmaz. Korkmasınlar ya. Burada hep arkadaşlara soruluyor. En büyük yaptığınız hatalardan biri de arkadaşlara işte kahve ortamında ya da sahilde bir yerde otururken ya aman sakın alma diyor.
Evet, arkadaşlara.
Ama çoğu da çekemediği için aman almasın para boş ver büyür gider falan diye korkuyor. Hiçbir şekilde para geri dönmez. Onu bilsinler.
Ama kafalarında bir soru işareti varsa benim tavsiyem şudur. Kafanızda bir soru işareti mi var? Dediniz ki ya aman bu para bana döner. Avukata gidin deyin ki ya bu para, ben korkuyorum. Bu para bana dönüş yapabilir. Ya ben bilmiyorum bu işleri. Şimdi avukat diyecek ki evet inceleyecek, bakacak. Burada sana bir geri dönüşüm olmaz bu paranın. Avukatla sözleşme yap. De ki bu para, bu para bana rücu olursa geri olarak dosyayı iptal et.
Hı hı.
Ya da bütün sorumluluk senin. Avukata o yetkiyi ver. Bazen bize geliyor diyor ki işte ben korkuyorum. Tamam biz buraya madde ekleyelim.
Çok güzel.
Kafanıza soru işareti kalmasın diye örnek veriyorum. Rücu maddesi, yani sana bu para geri dönmeyecek ailenden birine. Eğer dönerse bütün sorumluluk bize ait. Biz de eğer öyle bir sıkıntı olursa bütün her şeyin hani bütün e, yapılan hataları hani sigorta şirketi bazen nadir de olsa böyle yemliyor. Ama bu çok nadir, böyle atıyorum bin dosya bir iki tanesini böyle yemliyor. Bir, ufak bir şey hata arıyor. O durumda demek icrayı durduruyorsun. Bir daha dava açmıyorlar. Yani orada insanlar korkmasın. Uzman bir avukattan bilgi alın. Gerekirse avukatla kendi aralarında bir sözleşme imzalayın. Bu para geri dönerse diye. Kafanız rahat olur. Ya sağa sola bakkala, kahveye bir yere sormayın bunları. Kasaba sorama yani. Arıyorum diyor ki abi diyor ben diyor bizim burada kasap Hayri var diyor. Görüştüm diyor aman bakma işte para sana geri döner de bilmem ne de. O zaman şöyle düşünmek lazım. Ben şimdi soruyorum. Kaskolu bir arabanız var. Hep bunu sorarım ben. Aracınız kaskosu var. Tek taraflı kaza geçirdiniz. Parayı aldınız bu kaza sonucu. Araç pert oldu. Bu para geri dönüyor mu size? Dönmüyor.
Evet, tabii.
Aynı mantık zaten bu. Çünkü kasko niçin yapıyoruz biz? Olası bir durumda hatalı olsak bile bu parayı biz kasko bize geri ödüyor.
Hı hı.
Ya tabii alkol yoksa, o bu yoksa.
Tabii ki.
Ama bu sistemde trafik sigortası aynı iş. Yaralanma varsa bu parayı bize ödemek zorunda.
Peki size danışmak istediklerinde WhatsApp üzerinden ya da web sitesinden iletseler yardımcı olur muyuz?
Ya ne, yap, ne yapabiliriz? Ev, evrak e, şöyle yaparız. Evrakları gönderirler, deriz ki bu rücu olmaz.
Hı hı.
Çalışacağınız avukat varsa gidin sorun, konuşun. Avukatlarla da kendi aranızda bir sözleşme imzalayın. Kafanız rahat olsun. Hiç korkmayın. Sigorta şirketi bu parayı size sizden geri istemez.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederiz.
O zaman WhatsApp üzerinden ve web sitemizden bize ulaşsınlar.
Olur tabii ki. Her zaman yardımcı oluruz.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.